E. Sonra F. F. F'ten püften şeylerle uğraşmayın diye diyorlar ya. İşte oradaki F hali bu. A, B, C, D, E, F. Aha, şimdi geldik esas zor olana. Sakin olun, kendinizi kasmayın. Şimdi bir balgam çıkarın, biraz da boğazınızı karıştırın. Aha işte o harf G harfidir. Ne oldu? G söyledim. Ha, sizin boğazınız yırtılır. Sakin olun. Sadece H, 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 H. O ses de yeter. Ama tabii bunun Türkçe karşılığı olmadığı için onu yazamayacağız. Bunlar kolaydı. A, B, C, D, E, F, H, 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 H. Şimdi ne var? Ha, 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 ha. Var ya gülüyorsunuz.